Yedinci kısım. Çeşitli, geçici ve son hükümler. Birinci bölüm. Çeşitli hükümler. Sendika ve konfederasyonların katılma ve birleşmesi. Genel kurul kararıyla sendikaların başka bir sendikaya veya konfederasyonların başka bir konfederasyona katılması halinde katılan sendika veya konfederasyonun bütün hak, borç, yetki ve menfaatleri katıldığı sendika veya konfederasyona kendiliğinden geçer. Birleşen sendika veya konfederasyonların bütün hak ve borç, yetki ve menfaatleri birleşme sonucu meydana getirdikleri yeni tüzel kişiliğe kendiliğinden geçer. Bu madde hükümleri gereğince katılan veya birleşen sendika ve konfederasyonların üyeleri ayrı bir işleme gerek olmaksızın devralan veya yeni kurulan sendika veya konfederasyonun üyesi olur. Birleşme ile ilgili diğer usul ve esaslar sendika ve konfederasyonların tüzüklerinde gösterilir. Kapatma. Anayasada belirtilen Cumhuriyetin niteliklerine ve demokratik esaslara aykırı faaliyetlerde bulunan sendika ve konfederasyon, merkezlerinin bulunduğu yer Cumhuriyet Başsavcısının istemi üzerine iş davalarına bakmakla görevli mahalli mahkeme kararıyla kapatılır. Yukarıdaki fıkraya aykırı hareket eden sendika şubesi, sendika ve konfederasyonlar hakkında iki bin dokuz yüz sekiz sayılı Dernekler Kanunu'nun elli dördüncü maddesi uyarınca işlem yapılır. Ceza hükümleri. Bu kanunun yirmi, yirmi dört ve yirmi altıncı maddelerinde yer alan hükümlere aykırı hareket edenler altı aydan bir yıla kadar hapis cezası, sekiz, on dört, on altı ve on yedinci maddelerinde yer alan hükümlere aykırı hareket eden kişiler elli günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılır. Faaliyetin durdurulmasında kayyım tayini. Faaliyeti durdurulan sendika ve konfederasyonun malların idaresi, menfaatlerinin korunması ve durdurma süresi sonunda yeniden faaliyete geçebilmesi için genel kurul yapılması, medeni kanun hükümleri gereğince tayin olunacak bir veya üç kayyım tarafından sağlanır. Fesih, infisah ve kapatma halinde malların devri. Fesih, infisah ve kapatma hallerinde mal varlıkları iki bin sekiz yüz yirmi bir sayılı Sendikalar Kanunu'nun kırk altıncı maddesindeki hükümler çerçevesinde tasfiye verilir. Ancak tasfiye sonucunda kalacak para ve mallar ilgili sendika ve konfederasyonun tüzüğünde aksi bir hüküm bulunmadığı takdirde hazineye devredilir. Yönetmelikler. Bu kanunun uygulanması bakımından kurumların girecekleri hizmet kolları, sendika ve konfederasyon üyeliklerine başvuru belgeleri ile çekilme bildirimlerinin şekli ve içeriği bilgiler, Kamu Personeli Danışma Kurulu ve Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun çalışma usul ve esasları, toplu sözleşme görüşmelerinin yapılma usul ve esasları ile bu kanunun uygulanmasını göstermek üzere ihtiyaç duyulacak diğer hususlar, Sendika üye sayıları ve bunlara bağlı bulundukları konfederasyonların belirlenmesine ilişkin usul ve esaslar. Sendika ve konfederasyonların tutacakları defterler, tasdik şekli ve kayıtların düzenlenme usul ve esasları. Kanunun yayımı tarihinden itibaren dört ay içinde Kamu Görevlileri Sendikaları Konfederasyonlarının da görüşleri alınmak suretiyle Maliye Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Devlet Personel Başkanlığı'nca birlikte hazırlanacak yönetmeliklerle belirlenir. Uygulamanın izlenmesi. Bu kanunun uygulanmasında kamu görevlileri sendika ve konfederasyonlarının kuruluşu, yetki organlarının oluşumu ve bu organların çalışma usulleri ile görevleri, sendika ve konfederasyonların tüzel kişi olarak hak ve yükümlülükleri ve faaliyetleri gibi konularda karşılaşacak sorunların gidermeye Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, personel konularına ilişkin olarak karşılaşılacak sorunları Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görüşü alınarak gidermeye Devlet Personel Başkanlığı yetkilidir. Maliye Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı yukarıda belirtilen hususlar ile ihtiyaç duyulacak diğer hususlarda bu kurumlardan birinin talebi üzerine ortak çalışma yapabilirler. Bu çalışmalara Kamu Personeli Danışma Kurulu'na temsilci gönderen Kamu Görevlileri Sendikaları Konfederasyonu'nun temsilcileri de davet edilir. Diğer kanunların uygulanması. Bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde iki bin sekiz yüz yirmi bir sayılı Sendikalar Kanunu, iki bin dokuz yüz sekiz sayılı Dernekler Kanunu, yedi yüz kırk üç sayılı Türk Medeni Kanunu ile sendika ve konfederasyonlarda görev alacaklar hakkında kamu görevlilerinin tabi oldukları personel kanunlarının ilgili hükümleri uygulanır. Değiştirilen kanun hükmü. dört bin altı yüz kırk bir sayılı Ekonomik ve Sosyal Konsey'in kuruluşu, çalışma esas ve yönetmelikleri hakkında kanunun ikinci maddesi ile ilgili olup yerine işlenmiştir. Geçici ve son hükümler. Öde, ödene, ödenek tahsisi. Bu kanun gereğince yapılacak harcamalar için Maliye Bakanlığı bütçesinin transfer tertibinden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesinin ilgili tertiplerine yeterli miktarda ödenek aktarılır.